Reklam atla. Günaydın arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba. Şu an saat kaç? 10 falan herhalde. Arkadan çizgi film sesleri gelebilir. Siz sadece <laughs> beni duyun. Çünkü ben şu anda İstanbul'dayım. Geçen hafta sonu İstanbul'a geldim. Kuzenime bakıyorum. Kuzenimle beraberim şu an. Karşımda yemek yiyor. Ne diyecektim? Bugün böyle yeniden bir şey çekmek istedim. Günlük vlog tarzı bir şey çekmek istedim. Çünkü hem bu şekilde online eğitim vlogu çekmek beni şey yapıyor. Biraz ders çalışmak için motive ediyor. Çünkü size göstermek için çalışmış olmam gerekiyor. Hem de seviyorum yani. Ve hani evdeyim bu arada sürekli. Evdeyken de çekebileceğim <laughs> şey böyle online eğitim vlogları. O yüzden ben de bugün yeniden çekeyim dedim. Ve bugün bir tane dersime, yani bugünkü son dersime bir tane senarist gelecek. O yüzden çok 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 heyecanlıyım. Bununla ilgili detayları derse girmeden vereceğim yine. Bugün ne yapacağımdan kısa bir bahsedecek olursam aslında ders çalışmam gerekiyor. Sabah girdiğim dersin salı günkü dersine girmiştim ama dinleyememiştim. Onu bir şey yapmam gerekiyor. Onu dinleyeceğim. İşte slide çalışmam, okuma yapmam falan gerekiyor. Bu aralar beslenmem <laughs> böyle o kadar kötü ki bir de Ramazan girince daha da berbat bir hale girdi. Çünkü sürekli yiyorum hani yemekten sonra falan.
Ramazan'dan <laughs> önce de kötüydü. Sürekli her videomda şey diyorum bu arada. Beslenmem bu ara o kadar kötü ki. Bu ara kilo aldım. Bu ara sporu bıraktım. Yeniden yogaya başlıyorum. Gerçekten istisnasız bütün videolarımda söylüyorum bunları. Ama gerçekten bugün yine spor ve yoga yapmaya çalışacağım. Artık yapayım yani. Sonra bakayım. Öyle başka yapacağım bir şey yok. Zaten Defne ile ilgileniyorum. İşte yemek, oyun falan ders aralarında. Öyle yani. Bir şekilde bir şeyler yapacağız, çekeceğiz. Bugün böyle sabahlara kadar aslında ders çalışsam çok iyi olacak. Çünkü oha! Yalnız bir şey diyeceğim. Önümüzdeki pazar günü benim midterm'üm var. Ve benim ondan önce bir tane ödevim var. Quizim var. Ödev dediğim sunum ödevi. Bildiğiniz şey bir ödev. Zorlayacak bir ödev. Bir de ondan 2 gün sonraya da bir tane essay teslim etmem lazım. <gasps> Ve sonraki hafta değil, ondan sonraki hafta da muhtemelen yine midterm var. Ay benim çok ders çalışmam lazım. Ben şimdi bu videoyu kapatıyorum. Zaten bir giriş için çok fazla konuşma. Niye bu kadar konuşursun ki? Spor yapmaya mı gidelim? Ne yapalım? Öyle yapalım. Spor yapalım. Ne yapalım?
Spor yap.
<laughs> Spor. Bye bye.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find a piece of me.
Selam. Saçımın haline bakarsanız sporum bitti. Yogayı da yaptım ama tam yapamadım. Çünkü o arada Defne'ye yemek verdim falan derken bölününce ben de dedim ki akşam yaparım. Akşam tekrar yapacağım ama videonun yarısına kadar falan gelebilmiştim. Sonra zorla spor yaptım. O kadar yoruldum ki ve hava o kadar sıcak ki ve ben bayağıdır spor yapmıyordum. Hemen bir duş aldım ama saçımı ıslamadım. Daha dün yıkandığım için bir daha saçımla uğraşamazdım. O kadar uykum var ki şu an. Sabah çok erken uyandım. Şimdi dersime gideceğim. En sevmediğim bölüm dersim bu dönem aldığım. Yani hocası çok tatlı bir kadın. Hocasını çok seviyorum. Aşırı anlayışlı. Ama dersin kendisini sevemiyorum. Çünkü tasarımla alakamın sıfır olduğunu <laughs> fark ettim. Her ne kadar basic design dersi olsa da sevemiyorum ve şu an dersim başlayacak. O yüzden gitmem lazım. Görüşürüz. Selam yeniden. <laughs> Şimdi az önce konuşurken Aha, ders açık da daha başlamadı ama korktum. Az önce konuşurken söylemeyi unuttum. Orada da çok belliydi o ışıkta. Şu anda bakın çok belli. Cildim o kadar bozuldu ki bu ara. Gerçekten çok kötü ve bu bana kendimi de beğendirtmiyor. Günlerdir sürekli anneme yakınıyorum ve şey modundayım. Kendini beğenmeme sendromu var mı? Kendini çirkin hissetme sendromu var mı? Eğer varsa ben buna girdim. Çünkü günlerdir asla beğenemiyorum kendimi. Yani ne yaparsam yapayım, makyaj yapsam olmuyor, cildime bakım yapsam olmuyor. Hiçbir şekilde düzelemiyordum. O yüzden dün akşam, dün gece ben hep böyle büyük alışverişlerimi <laughs> geceleri yaparım. Dün gece yeniden bir alışveriş yaptım. Cilt bakımı alışverişi ve ya umarım işe yararlar çünkü bir bursumu falan, yani bir aylık bursumu falan yatırdım. Umarım yeni gelecek ürünlerim işe yarar diyorum. Hiç derse giresim yok. Sadece böyle yatıp uyumak istiyorum. Ama dersin şimdi sadece bir dakikası kaldı başlamasına. Öyleydi. Öyleydi mi? Konuşmak istiyor canım ama ne konuşacağımı da bilmiyorum. Ha bu arada çillerimi ben çok seviyorum. Çillerim kalsın ama gözaltı morluklarım gitsin. Gözaltım continue. Gözaltım çökük olmasın ve cildimin geri kalanı pürüzsüz olsun diyorum.
Merhaba arkadaşlar. İyi misiniz?
Şimdi dersim başladı. Ben artık yavaştan gidiyorum.
Teşekkürler. Miro'muzu açalım. Şimdi buraya yavaş yavaş gelmeye başladınız zaten arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz grupta çalışırken. Şimdi.
Ama şunu getirmen gerekiyor tabii. Hızlanmıyor ama. Ha şöyle kıvıracağız işte Suzan gibi.
<laughs> Nasıl?
Bak. Eli.
Sihirli annem Suzan gibi kıvırıyoruz.
Bak. Ama ellerimizi
Ah, yoruldum. Ah!
arabamı alalım.
Ay çok yoruldum. Nereden aldın?
Vosvos karakter.
Huu. Vay be. Ben nereden araba alacağım biliyor musun?
Defne Peri beni sattı arkadaşlar. Artık dans etmiyoruz. Ay çok yorgunum. Arkadaşlar dersime başlamadan canım sıkıldı. Dedim ki bir dedim şu YouTube'da en fazla abonesi olan kişinin işte kaç şey var dedim. Burada ilk başta şu adam yazıyor. PewDiePie. Aa ne güzel. PewDiePie. My Little Pony'dekilerin isimleri gibi. Pinkie Pie vardı çünkü. Neyse. Dur göstereceğim. Birinci sıradaki şu T-Series. 179 milyon abone ne? Sonra zaten benim Pinkie Pie'im takip ediyor.
Ne?
109 milyon aboneyle. Abi şaka mısınız? Yani şu an 581 <laughs> abonem var. Delireceğim. Yani tebrik ediyorum. Gerçekten şu abone sayılarına ulaşabilmiş olmalarını. Ne diyebilirim ki? Yani 179 milyon ne? Bunların hemen içeriğine bakmak istiyorum. Siz hani bu kadar ne yüklüyor olabilirsiniz de. Ay kendi videomu açtım. Yani bu kadar ne yüklüyorsunuz da nasıl bu kadar aboneniz var? T-Series'e bakalım. Onu yazınca direkt PewDiePie çıkıyor. Zaten ikisini karşılaştırma. Gösteriyorum hemen size. Yani paylaştığı şeyler müzik arkadaşlar. Gerçekten müzik. <gasps> Görüntülenmeye bakar mısın? Ay. Geldim. Yani şurada 285 milyon da var. Hani şaşırmamak <laughs> gerekiyor. 211 milyon neymiş ki? Bunun en çok izlenen videosu hangisi acaba? Görebilir miyiz? Popüler videos. Of. <laughs> Şaka. Bu ne? Bu ne olabilir? 457 milyon. Çok merak ettim.
Ben biliyorum.
Niye bu kadar büyük?
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Uf, reklam geçsin. Ne? Ne?
6.850.000.
Hayır. Bakalım neymiş.
Hello. नहीं यार, आज नहीं आ सकता यार मैं। आज busy हूँ।
Seni bekleyemem. İlerle.
Tamam.
O kadar fazla ki. Yani tebrik ediyorum gerçekten. Kaç senedir video yüklüyorlar falan o kadar. Abi 179 milyon abone ne demek ya? Şaka gibi. Ben hala böyle yani ıkına ıkına 1000 abone bile olamadım arkadaşlar ama Ah, benim de emeklerimin karşılığını alacağım zamanlar gelir mi dersiniz? Umarım gelir ya. Gerçekten artık şu an böyle şey gibi hissediyorum. Duygu sömürüsü yapmaya başlayacak gibi ama değil. Gerçekten yani o kadar büyük emekler var ki YouTube'un arka planında. Her ne kadar az aboneli de olsan, ben Ekim ayında başladım, başlayalı aylar da olmuş olsam aşırı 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 emek var. Yani çekip beğenmeyip sildiğim, hiç yüklemediğim videolar mı dersiniz? Ben tam o videoyu çekecekken ünlü bir YouTuber ya da herhangi başka biri onu çekti, aynısı <laughs> olmasın diye çekmediğim videolar mı dersiniz? Ne diyebilirim ki yani? Of ya, ben artık gerçekten isyan edeceğim. Ben emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Ben bunun isyanını sürekli arkadaşlarıma yapıyorum. Sürekli ama. Ve hep bana sabretmem gerektiğini söylüyorlar. Haklılar da. Ama yani bu sayıları görünce de üzülüyorum, anladın mı? O kadar emek veriyorum. Hala olduğum yerde sayıyorum. <sighs> Tebrik ederim gerçekten, yani bu kadar başarılıya ulaşabilmiş insanları aşırı tebrik ediyorum.
Şeye baksana. Şeye baksana Lilo'ya ne kadar izleniyor.
Ay bakalım. Şimdi ben gerçekten her ne kadar bir süre böyle oyalanmış olsam da artık dersime başlayacaktım. Ama tam o sırada bir mesaj aldım ve çekmeyi planladığım bir videoyu çekeceğim kişi müsait olduğunu söyledi. Şey videosunu çekeceğim. Medya ve Görsel Sanatlar bölümünü anlatan bir video çekeceğiz Enes'le birlikte. Enes benim okulda en, en, en sevdiğim kişilerden bir tanesi. Hani benim için yeri en ayrı kişi de ilk sırada bile olabilir yani. Kendisi her ne kadar mezun olsa da ben birinci sınıf olduğum için ve şu an çok az bölüm dersi aldığım için hani yanlış bir şey söylememek adına ve daha iyi bilgi birikimi olması adına onunla çekeceğiz videoyu.
Aferin.
Çok heyecanlıyım. Şimdi hazırlanacağım.
Kız bir aferin.
Ay. Hazırlandım. Üstümü değiştirdim. Birazcık yüzüme bir şeyler sürdüm. Hala çok heyecanlıyım. Yani az kaldı. Videoyu çekmemize <laughs> ay niye böyle heyecanlandım bilmiyorum ama kanalıma ilk defa bir konuk geliyor. Plaklarımı çıkardım. Konuşmam o kadar rahatladı ki şu anda ve bölümüme özel olarak <laughs> bu tişört giydim.
Güzel miyim?
Çok güzelsin. Size arkasını nasıl gösterebilirim? Arkası şöyle, umarım gösterebilmişimdir. Arkası da çok güzel.
Ben gösterdim.
Ay teşekkür ederim aşkım. Bir şey diyeceğim. <laughs> Defne, ben sabahtan beri diyorum ki senarist gelecek bu derse. O yüzden işte kameram açık olacak falan. 4 Mayıs'taki derse gelecekmiş. Ben bugün zannediyorum herkese ya bugün dersimize senarist gelecek dedim. Herkese dediğim bir annem, bir sen, bir de az önce Zoom'da Enes'e dedim. Ama yani Abi ya. Üzüldüm şimdi. Heyecanlanmıştım. Hazırda böyle makyajlı falanken gelebilirdi kadın. Açardım kameramı ama neyse. Burcu Görgün'müş bu arada. Artık o zaman geleceği zamana da vlog çekersem inşallah o zaman görürsünüz diyorum. Ben şimdi dersime dönüyorum. Ödevlerimi falan yapmam gerekiyor. Şey var. Videoyu editleyeceğim. O var. Onu yükleyeceğim. <sighs> Of ya, gerçekten tekrar Enes'e buradan çok teşekkür ediyorum. İlk hani hayatıma giren en özel insanlardan bir tanesi gerçekten. Hem çok yakın arkadaş, hem her derdimden anlayacak olmaz. Of, duygusallık da yapamıyorum ya. Neyse, gerçekten iyi ki var. İyi ki. Ben şimdi dersime gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar en son ne söyledim, ne konuştum hatırlamıyorum gerçekten. Şu an saat 1'e falan geliyor herhalde. Yani herkes uyudu. Ben birazcık ders çalıştım. Zaten yemekten sonra hiçbir şey yapamadım. Yani o kadar ağırlık falan çöktü ki. Biraz ders çalıştım. Ama çok da çalışasım yoktu. Tam dinleyemedim. Yarısını falan dinledim. Artık hafta sonu falan çalışırım. Haftaya pazar vizem var, midterm'im var. Bugün Yani senaristin geleceği ders bugün değilmiş. Aslında sırf o yüzden biraz da vlog açmıştım. Ama benim için eğlenceli bir gündü. Yani umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğlenirsiniz. Şimdi gideceğim biraz dizi, film bir şey izleyeceğim. Çünkü hiç ders çalışasım yok aslında, uykum var ama yarın dersim olmadığı için kendime biraz uyumama izni vereceğim. Öyle. Artık ne diyeyim. Zaten herkes uyuyor. Kimseyi uyandırmamak için de sessiz konuşuyorum. Gerçi alt kattalar ama olsun yine de. Bir şey izlerken görüşür müyüz? Görüşürüz. Bu ne ya?